Depremden on iki gün sonra tamamlandı konteyner kenti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli ziyaret etti. Kalyon Holding'in yapımını üstlendiği konteyner kentte çocuklar için oyun alanlarından kreş ve yetişkin kurslarına kadar birçok olanak yer alıyor.
on iki günde tamamlandı. Konteyner kentte yaşam başladı. Erdoğan ve Bahçeli ziyarette bulundu. Asrın felaketinde Kahramanmaraş merkezli depremlerde yıkılan, Gaziantep'in İslahiye ilçesinde afetzedelerin yaralarını sarmak için seferber olan Kalyon Holding, üç bin kişilik konteyner kenti tamamlayıp AFAD'a devretti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve M H P lideri Devlet Bahçeli o konteyner kenti inceledi. Erdoğan ve Bahçeli bir çocuğun doğum gününü kutladı. Depremde evleri yıkılan ve bir süredir çadırda barınan depremzedeler görevliler tarafından otobüslerle getirilerek konteynerlere yerleştirildi. Anaokulundan çocuk oyun alanlarına kadar sosyal donatı alanlarının yapıldığı konteyner kentte yaşam başladı. iki, dört, altı ve sekiz kişilik olarak düzenlenen konteynerlerde buzdolabı, elektrikli ocak, soba, ranza ve yataklarla havludan seccadeye varana kadar bir evde olması gereken tüm ihtiyaç malzemeleri yer alıyor. Bir aile deprem sonrası yeni evlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı misafir etti.
Allah başımızdan eksik etmesin sizleri.
Deprem bölgesindeki ailelerin göç ettiği illerden biri olan Konya ev kiralarıyla gündemde. Bazı emlakçılar ve ev sahipleri konutlara yüzde kırk zam yaptı. Konya Emlakçılar Odası Başkanı Sedat Altınay fırsatçılara tepki gösterdi.
Depremi fırsat bildiler, kiralara zam bindirdiler.
Cumhurbaşkanı yardımcımız açıklama yaptı. Fahiş fiyatı artımı yapan kişi, kurum, kuruluş kim varsa bunlardan elbet hesabını soracağız.
Ard arda meydana gelen depremler nedeniyle yüz binlerce aile evsiz kaldı. Deprem bölgelerinde yaşayanlar çareyi farklı illere göç etmekte buldu. İşte o illerden biri de Konya. Kente göç eden depremzedelerden bazıları kiraladıkları evlerde yaşamlarını sürdürmeye başladı. Ancak bazı emlakçılar ve ev sahipleri bu durumu fırsata çevirdi.
Konya'mıza deprem bölgesinden gelen oldukça vatandaşlarımız var. Tabii ki burada evleri yıkılmış, iş yerleri yıkılmış vatandaşlar mevcut. Biz Konya'mızda elimizden geldiğince kendilerini misafir etmeye çalışıyoruz.
Bazı ev sahipleri bu kadar misafirperver değil. Kiralara yüzde kırklara varan zamlar yapıldı. Konya Emlakçılar Odası Başkanı Sedat Altınay fırsatçılara tepkili.
Fahiş fiyat isteyen, kira talebinde bulunan ev sahiplerinden de vatandaşlarımız kiralama kesinlikle yapmasınlar. Şikayetlerini valilik makamlarına, ticaret il müdürlüklerine, ticaret odamıza, Konya Emlakçılar Odası'na yapabilirler. Depremzede gelmiş mağdur, gece deprem olmuş, üzerinde ne varsa onunla beraber gelmiş. Zaten üzerinde para yok. Yani fahiş fiyatlı olan yerleri tutması mümkün değil.
Afet bölgesinde koordinatör vali olarak görev yapan Şırnak Valisi Osman Bilgin deprem nedeniyle yaşanacak ekonomik sıkıntı ile ilgili çağrıda bulundu. Bilgin, herkes malının yüzde onunu bağışlasın, memurlar, işçiler bir aylık maaşlarını almasınlar, ne olacak, aç kalmayız dedi. Tabii böyle dedi ama memurun, işçinin çoğu, hatta tahminim o ki yüzde doksan dokuzu kiralık evlerde yaşıyor. E, ev sahipleri ne kadar genellemiyoruz ama bir ay kirayı geciktirseniz ne yaparlar tahmin dahi edemiyoruz. yüzde kırka varan artışları gördükten sonra bu iş vicdana kalmasın diye de e, böyle beklemedeyiz. Dolayısıyla bir işçinin bir aylık maaşını vermesi demek hem evden atılması hem de bütün sisteminin kapanması demek olabilir ne yazık ki.
Mesela memurların hepsi bir aylık maaşını almasınlar. Ne olacak? Yani aç kalmayız.
Vali Bilgin böyle öneride bulundu, yardım çağrısı yaptı. Gaziantep'in Nurdağ ilçesinde meydana gelen depremler sonrası bölgede koordinatör vali olarak görevlendirilen Şırnak Valisi Osman Bilgin, ilçedeki koordinasyon merkezinde açıklama yaptı.
Bu ülkenin, bu milletin ayağa kalkması için de birliktelik olması için çağrıda bulunuyorum.
Vali Bilgin, kırk iki bin nüfuslu ilçenin deprem sonrası çok zarar gördüğünü söyledi. Bu sürecin ekonomik anlamda rahat atlatılması için öneride bulundu.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına, Türkiye Cumhuriyeti halkına şöyle diyorum. Diyorum ki hepimiz malının yüzde onunu bu süreç için bağışlasınlar. Vatandaşlarımız gönül rızasıyla on liramız varsa bir lirasını mutlaka bu sürece bağışlayalım. Hep beraber bu süreci ayağa kaldıralım. on liramız beş liraya düşmesin, on liramız yirmi lira olsun.
Vali Bilgin üç aylık maaşını bağışladı. Memurlara, devlet adamlarına ve işçilere seslendi.
Ben diyorum ki bütün iş adamları, bütün bankalar, bütün memurlar, mesela memurların hepsi bir aylık maaşını almasınlar. Ne olacak? Yani aç kalmayız. Üç, memur, işçilerin hepsi bir aylık maaşını almasınlar.